Beyza ile Nusret'in demir parmaklıkların diğer tarafına geçtiklerinde bir daha geri çıkmamalarını istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Cihan ve Hançer aşkını destekleyenler aşağıdan yorumlara Hançer kalp, Cihan yazalım ve hep birlikte onlara desteğimizi gösterelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde ise tam da DNA testi için hastaneye gidecekleri sırada bebeğin kaçırılması olayını ve o anda Beyza ile Nusret'in kayıplara karışmasını şüpheleyen Cihan, polislere karısından ve dayısından şikayetçi olduğunu belirtecek. Bu durumda polisler bebeği bulana kadar hem Beyza'yı hem de Nusret'i ayrı ayrı sorguya çekmeye başlayacak ve bir açıklarını bulmaya çalışacaklar. Ama Beyza ve Nusret bu durumu göz önünde bulundurdukları için her adımlarını dikkatli atacaklar. Zaten fragmanda Beyza ve Nusret polislere ifade verirken yanımda birinin görüşmek istediğini söylüyor. Hani Beyza'nın şüpheli haliyle yine bir hamle yapmaya çalışması hiç şaşırtıcı değil. Çünkü şu an Beyza ve Nusret'i kurtarabilecek tek kişi Yonca gibi görünüyor. Yonca'nın vereceği ifade Beyza ve Nusret'in kaderini ya karartacak ya da onlara yeni fırsatlar yaratacaktır. Cihan'ın bebeğin gerçekten kendisine ait olup olmadığından bile emin olamadığı bir noktada şüpheleri aklını kurcalarken bebeğimi kaçırmışlar diye bağırırken canının ne kadar çok yandığını hepimiz gördük. Gerçekten evlat hasretinden sonra bu bebeğe ne kadar bağlandığını biliyoruz. Can yıllar sonra bu bebek sayesinde baba olma duygusunu tattı. Her ne kadar Beyza'nın ve Yonca'nın planları biraz karmaşık olsa da Cihan için bu bebeğin kıymeti göz ardı edilemez.